Bugün sizinle birlikte oha dememeye çalışacağız. Of, bunu nasıl yapabiliyorlar ya? Kadeh resmen alev aldı. Ya ne? Kocaman baloncuğun içinde bir sürü balon mu var? Bunu nasıl başardın? Bu nasıl bir aletmiş, ben de istiyorum ya. Oo, camdan örümcek yaptı. İnanamıyorum. Dünyanın en büyük tenis oyunu mu bu? Oha. Nasıl başardınız ya? Bir dakika, animasyon mu bu? Bunu nasıl yapabilirsin ki? Ne? Neden böyle bir şey yapılıyor peki? Oo, ne diyorsun? İnanamıyorum. Abilerin senkronuna bakar mısınız? Gerçekten istesen böyle bir şeyi başaramazsın. Muazzam derecede senkron. Muazzam derecede rahatlatıcı değil mi şu an onları izlemek? Ne oluyor? Lav mı bu, ne? Aa, bir şeyler oluyor. Başkalaşım geçiriyor şu an. Ne olacak peki? Ne olduğunu niye göstermedin? Aa, saçına ışıltı mı verdi bu? Ne alaka? Saçına ışıkla parlaklık mı verdi? İnanamıyorum. Ne, nasıl oluyor yani bu? Bu olayın adı ne? Of, şöyle bir alanda yemek yiyebilir miydiniz? Ben yiyemezdim ya. Etrafımda balıklar varken nasıl yiyebilirim? Çok rahatsız olurdum ya. Bir de sürekli balıkları beslemekten herhalde kendime kalmazdı. Ben bu alete bayılıyorum bu arada. Ben bir makarna hastası olduğum için gerçekten bu ara bu aleti almayı planlıyorum. Kendi makarnamı kendim yapacağım. Madem bu kadar fazla seviyorum, neden kendi makarnamı kendim yapmıyorum mesela? Ama böyle bir makarna ilk kez görüyorum. Resmen çizik çizik geliyor ya. Lastiklere yama böyle mi yapılıyormuş? Vay canına. Ne kadar rahatlatıcı. Sanki slime'la yapıyormuş gibi. Bu ne ya? Ne güzel bir okul burası. Resmen okulun spor salonunu yemekhaneye çeviriyor bu masa sayesinde. Abla bale yapıyor mu? Ne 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 ne? Nasıl yaptı onu ya? Gerçekten oradaki çocuklar gibi izledim. Of. Bu nasıl olabilir peki? Yani adam nasıl hamuru bumerang gibi etrafında çevirebilir? Onu tutup yakalayabilir. Gerçekten ben mesela drone'u bile uçuramam. Hamuru uçurmayı bırakın. Abi nasıl yapmış? Bence bir hak ettin oha demeyi de. Harbiden çok garip bir yetenek. Yetenekten bahsediyorken evet, bu abinin yeteneğine de bir alkış tutmak isterim. İnanamıyorum. Saçı bir gül buketi haline getirdi. <laughs> Herhalde bu abla date'e bu saçla gidiyor. <laughs> Bir mesaj var ortada. Bu nasıl bir şey? Mıknatıslı bir şey. Hmm. Aa. Anladım. Kendiliğinden karışması için. Kaşığa ihtiyacın yok. Ne garip bir şey. Peki o içindeki şey hala orada mı? Dönen mıknatıs. Umarım onu içmiyoruzdur.
Ne? Nasıl ya? Gösteriye bakar mısınız? Şu an benim gerçekten başım döndü. Abiler nasıl yapıyor algılamış değilim. Ne kadar güzel. Şimdi o sokakları kim temizleyecek? Bir de onu düşünüyorum tabii. Evet. Benim sonunu düşünme hastalığı beni bırakmıyor hiçbir şekilde. Geçen böyle bir alandan geçtim. Ama benimki zemin ve cam arasında şu kadar fark vardı. Onda bile başım döndü. Böyle bir alanda yürüdüğümü hayal dahi edemiyorum. Gerçekten. Abla o sırada buraları temizliyor. Abla nasıl yapıyorsun? Aa, çok korkunç. Of, ama bak böyle bir işte çalışmak isterdim şu an. Aşırı rahatlatıcı. Ama ben yapsam büyük ihtimal rahatlatıcı olmaz. Ben net kenarlara taşırım. O da benim çok sinirimi bozar. Bakın böyle izlemek daha keyifli. Çekiçle hamur tanesi mi aldık? <laughs> Ne yapıyoruz? Oha, artık hamur açmak çok kolay, inanamıyorum. Bunlardan mantı mı yapacağız? Ciddi olamazsın. Sushi yapıyoruz herhalde. Anlamadım, ne yapıyoruz? Oo, bak bu araba için çok güzel bir şeymiş ha. Gerçekten. Oo, ne kadar güzel temizliyor. Suyunu da emiyor. Çok işe yarar bu, ne güzel pırıl pırıl oldu, ben bayıldım buna. Evet, benim gece yatmadan önce izlenecekler listesi belli oldu arkadaşlar. <laughs> Artık araba temizliği videolarına sarıyorum. Tabii sokak temizliklerine de geçebiliriz. Abiye bakın. Bu sokak nasıl kirlenmiş ve nasıl şu an bembeyaz oluyor, inanamıyorum. Buharla temizlik mi var ortada, ne var? Çok güzel ama aşırı rahatlatıcı bir şey değil mi? Of. Oo, üzerindeki marshmallow değil mi? Değil mi? <laughs> Aa, canım çekti çok fena. Ne kadar güzel yapıyor. Ay bayıldım. Bayıldım. Vallahi çok canım çekti. Bu ne? Cevizli sucuk. Ama cevizli sucuğun üzerindeki kırmızı şey ne? Pancar falan mı acaba? Normalde benim bildiğim o kahverengi olur. Of, canım çekti. Çok güzel görünüyor yine. Of, ben şekerin tüyünü tararken bile aşırı keyifleniyorum bu arada. Üzerime gelmediği sürece. Bunun tüylerini temizlemek o kadar güzel olur ki şuna bakın. Yazık, hem de rahatlıyor ya. Of, çok iyi oluyor. Gerçekten keşke ben de tüylü olsam biri beni tarasa ya. Bu ne şimdi? Boya mı? Aa, köpürüyor. Aa, ne oldu? Ne oluyor acaba? Gerçekten çok merak ettim. O ne yani? Ben hiçbir şey anlamadım. Abi bu aletle ev boyamak aşırı keyifli. Geçen biz bir ev boyadık. Hiç bu kadar keyifli değildi yani. Keşke bundan alsaydım ya. Bak ne güzel. Süper bir şey ya. İki saniyede boyandı ev.
Ne yapıyorlar? Aa, çilekler böyle mi toplanıyormuş? Abi bilmiyorum, rahatlatıcı gibi bir şey de yani. Aslında kolay bir şeye de benziyor ama hiç kolay değildir kesin ya. Sürekli al al ama bayağı en azından eğilip bükülmektense yatarak toplamak daha keyifli herhalde. Of, donut mı? Oo, içine çikolata sosu koyuyor. Çok güzel. Ay ne kadar güzel. Peki bu tuvalet kendi kendiliğine yapay zeka tarafından yirmi dakika içerisinde temizleniyormuş. Nasıl ya? Tuvalet gitti şu an, yenisi geldi. İki tuvalet var. Biri yıkanırken diğeri geliyor. İnanamıyorum. Aa, oo, bayağı da temiz bir şeye benziyor. Vay be. Şu an bir baykuş boyuyoruz. Aa, ay ne kadar güzel renkleri. Vay be, bunu nasıl boyuyorsunuz? Of, aşırı keyifli izlemesi. Rengarenk gözleri mi var? Kirpikleri mi? Aa, ne kadar güzel oldu ya. Gerçekten izlemesi aşırı keyifli değil mi? Turuncu noktalar dokundurduk. Onlara biraz da çizikler atıyoruz. Aa. Arkası bitmedi. Tabii devam. Oha. Boyaları tüplere mi koymuşlar? Ne yapmışlar? E bu nasıl peki bulaşmıyor hiçbir şekilde? Abi ben bunu yapsam net bulaşmıştı her yere ya. Çok fazla kurumasını bekliyoruz herhalde. Anlamadım yani. Ama gerçekten izlemesi aşırı keyifli. Hala bitmiyor. Artık bitirin ya. Anladık, tamam, çok güzel çiziyorsunuz. Yeteneklisiniz, anladık. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Ve bu cam gibi oldu. Bunu nasıl kuruttular acaba? Sanırım fırına attılar. Tabii canım, normalde böyle olmaz çünkü. Bu ne? Tırnak. Ne koyuyor? Ha, tips yapıştırıyor. Protez tırnak yapıyor, inanamıyorum. Bu kadar kolay. Resmen kendine yeniden bir tırnak yapıyorsun. Çok garip değil mi sizce de ya? Arkadaşlar bu gördüğünüz ayna aslında bir tuvalet. İnanamıyorum ve şeffaf bir alan. Dışarıda ayna var. Herkes kendine bakıyor. Ve sen içeride tuvaletini yapıyorsun. Böyle bir alanda tuvaletinizi yapar mıydınız? Ben çok gerilirdim ya beni görüyorlarsa diye. İmkansız yapamam var ya. Çünkü dışarıdan seni izliyorlar gibi görünüyor. Buz tutmuş çam ağacı. Aa. Çam ağacını buzlardan kurtarıyoruz. Aa, ilk kez böyle bir şey gördüm. Artık ne kadar soğuksa. A- Allah çok fena. Of, ama çok rahatlatıcı bir şey var ya. Küçükken bayılırdım. Evet, onu parçalayacaksın şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte oha dememeye çalıştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu challenge'ı kazanmışsınızdır. Ben yine her zamanki gibi kaybettim tabii ki de. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.